Merhaba değerli dostlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size çok güzel bir villamızın tanıtımını yapacağım. Villamız görmüş olduğunuz gibi bitişik nizamlı iki villadan oluşmakta. Her villanın da kendine ait araç otoparkı bulunuyor ve şu anda çekimini yapacağımız villanın en büyük avantajlarından bir tanesi de köşe villa olması ve köşe villa olmasıyla sizin için ekstradan bir avantaj sağlamış oluyor. Şöyle araç otopark girişinden devam edelim. İçeriye doğru geçip size tanıtımımıza kaldığımız yerden e, devam edelim. Şöyle kullanabileceğiniz güzel bir araç otopark alanı bulunmakta. Buradan diğer e, müstakil girişimizin olduğu kısım da burası. Göstermiş olsun arkadaşımız size. Bahçe peyzajıyla her şeyle tamamlanmış, kat mülkiyeti olan, e, evrakları tam olup krediye uygun, fiyatı da bütçesine göre, piyasasına göre, bölgesine göre gayet uygun bir fiyatta olan bir yapı. İçeriye geçip tanıtımımıza devam edelim. Şöyle geldiğimiz zaman mutfak bölümü tamamen salon alanıyla e, bağımsız olacak şekilde oluşturmuşlar. Burada e, mutfağımızı tanıtıp salon içine geçip ondan sonra yukarılara doğru devam edelim. Şimdi kullanılan malzemeler gayet ideal, standart ve e, güzel malzemeler kullanmışlar. Şöyle baktığımız zaman tezgahımıza Çimstone, Star Galaxy, granit mermer kullanılmışlar. Tezgah aramıza baktığımız zaman şöyle e, krem renginde, krem renginde diyebileceğimiz altmışa yüz yirmi granit seramik tercih etmişler. Ve mutfak dolaplarımıza baktığımızda tek renkten oluşan beyaz akrilik mutfak dolapları kullanmışlar. Ve dolap çıtalarımıza, taşlarımıza baktığımızda da üçünde de aynı renk olacak şekilde antrasit renk kullanmışlar. Tavanlarımıza baktığımızda hepsinde de siyah spotlar kullanmışlar ve kulplarımıza baktığımızda siyah renkli mutfak kulpları kullanmışlar. Şöyle kat kalorifer tesisatımız böyle kurulu. Camlarımızın hepsinde de otomatik panjurlar mevcut. Şöyle salon alanına baktığımız zaman gayet geniş, ideal bir büyüklükteki bir salon alanımız mevcut. Şöyle izah edeyim. Bunun hemen yan tarafında da farklı bir salon konsepti olan bir villamız bulunmakta. Burada bu köşe villa olduğu için tanıtımını yaptım. Diğer villamız buna göre fiyatı biraz daha uygun fiyatta. Onu da belirtmiş olalım. Yani e, oradan e, hangisini tercih ederseniz o konuda yardımcı olabiliriz. Televizyonlarımıza baktığımızda bir tane televizyon yeri burada, diğeri de bu köşede olacak şekilde iki tarafa da kullanmışlar. Tabii ki siz de kendi e, yaşam tarzınıza göre, e, yaşam biçiminize göre hangi tarafı tercih ederseniz o şekilde kurabilirsiniz. Tavanlarımıza baktığımız zaman güzel bir e, led aydınlatmalar kullanmışlar ve şurada şu an eksik olarak gördüğüm tek bir şey var. O da avizenin kullanılmamış olması. Onu da e, kişi aldıktan sonra ya da e, ricada bulunup e, güzel bir avize de hediye olarak kullanılabilir. Çok da önemli bir şey değil işin açıkçası. Şöyle mutfak e, merdiven altı e, tuvalet olarak değerlendirdiğimiz güzel bir tuvaletimiz bulunmakta. Yerler altmışa yüz yirmi, diğerleri ise on santima yirmi beş santim genişliğindeki fayanslar kullanılmış. Tavan birinci katımıza çıktığımızda şöyle görmüş olduğunuz gibi basamaklarımızın renkleri şöyle kahve tonu renkleri olmak üzere o şekilde kullanmışlar ve birer boş dolu olmak üzere ledler kullanılmış. Gayet hoş olmuş, gayet temiz bir yapı, gayet kaliteli güzel bir yapı kullanmışlar burada. Şöyle birinci katımıza çıktığımızda yatak odamız, ikinci yatak odası ve hemen arkamdan da güzel bir banyo tuvaletimiz mevcut. Banyo tuvaletimizin tanıtımına geçelim. Şöyle çanak lavabo dediğimiz Hilton lavabomuz güzel bir yapı olarak kullanmışlar, güzel bir yapı olarak tercih etmişler. Hani batarya kısmını siz kendiniz farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve duş yerine geçtiğimiz zaman duş yerimiz gayet ideal bir büyüklükte, gayet hoş bir büyüklükte diyebileceğimiz güzel bir duş alanı bırakmışlar burada. Ve duş setimizle birlikte kahve renkleri yerde ve iki duvarda olacak şekilde e, ahşap desenli e, fayansları kullanmışlar. Ve buradan şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Duvar fayanslarımızın rengi gri renk, yerlerde ise böyle krem rengi, açık beyaz rengine, renk tonuna yakın bir fayans kullanmışlar. altmışa yüz yirmi granit seramikler, parlak, şık, hoş diyebileceğimiz seramikler kullanılmışlar. Arkadaşımız tavan kısmını da size göstermiş olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi komple güzel spotların kullanıldığı güzel bir banyomuz bulunmakta. Şimdi buraya geçtiğimiz zaman yatak odamıza baktığımızda şöyle güzel bir yatak odamız, hoş diyebileceğimiz ideal bir büyüklükte bir yatak odası. Aplikler şöyle baktığınız gibi iki yatak başına da denk gelecek şekilde güzel aplikler kullanmışlar. Ve televizyonumuz da şöyle gördüğünüz gibi buraya gelecek şekilde bir televizyon yeri oluşturmuşlar. Yatak başı dediğimiz şöyle tavan kısmını göstersin. Yatak başına spotlar gelecek şekilde ve etrafında da ledler çevrilerek güzel bir uyum sağlamışlar. Güzel bir yapı oluşturmuşlar. Gayet sade, şık ve hoş olmuş. Yani açık renk, e, gri'nin açık ton rengini kullanmışlar duvarlarda. Tabii bunlar ufak tefek şeyler. Sizler e, zevkinize göre farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ya, şey yapabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Yerlere baktığımız zaman ahşap desenli derzi parkeler. Birçok videomda da belirtiyorum. Derzi parkeleri çok beğeniyorum. Bence en güzel olanlardan bir tanesidir bu. Şöyle kapımıza baktığımızda lake kapılar ve etrafı pervazda süpürgeliklerle uyumlu olacak şekilde kullanmışlar. Kapı kolumuzda yine gri renkli güzel bir kapı kolu tercih etmişler.
Şöyle güzel bir Fransız balkonumuzla birlikte ve en güzel taraflarından bir tanesi de bu e, yatak odamızın e, ebeveyn banyolu olmuş olması. Arkadaşımız içeriği size güzel bir şekilde göstermiş olsun. Şöyle duş alanı, duş yerimiz her şeyle güzel bir malzemeyle, güzel bir işçilikle tamamlamışlar. Evet, vakit kaybetmeden diğer e, yatak odamıza geçiş yapalım. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, yeri gelmişken ondan bahsedeyim. Sayfamıza e, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Dediğim gibi birçok paylaşımda bulunuyoruz ve bu paylaşımlarda sizin faydalanmanızı istiyorum. Umarım e, bu konularda elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyor olacağız. Tavanımıza baktığımız zaman hepsinde şöyle güzel bir e, led aydınlatmalar kullanılmış. Yerler görmüş olduğunuz gibi komple parke ve kat kalorifer sistemimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir kat kalorifer sistemi kurulu. Ve buradan bu yatak odasından çıkıp da kullanabileceğiniz güzel geniş bir balkon alanı bulunmakta. Şöyle gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bunun en büyük avantajlarından bir tanesi nedir? Köşe villa olması. Köşe villalar her zaman avantajlı villalardır ve birçok zaman bulunmayan villalar. Yani şimdi şöyle izah edeyim. Farklı fiyatlarda, farklı seçeneklerde elimizde yerler bulunmakta. Daire almak istiyorsanız, villa almak istiyorsanız, ne bileyim, örneğin örnek veriyorum beş milyona bir villa bakıyorsanız ya da dört buçuk milyona bir villa bakıyorsanız o da var, beş milyona bakıyorsanız o da var, dört milyonluk villalar da var. Hani nasıl istiyorsanız herkesin bütçesine hitap edebilecek farklı seçeneklerde yapılar var elimizde. Yeter ki siz gelin, bizimle iletişime geçin, samimiyetimize güvenin ve bizler de sizin samimiyetinize güvendikten sonra elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağız. Arkadaşımız tavan kısmını size göstersin şöyle komple spotların kullanıldığı ve buradan bahsetmek isterim. Şöyle sağ tarafımda bir yatak odası, solumda banyo tuvalet ve en önemli özelliklerden bir tanesi direkt koridordan terasa çıkan bir yapının oluyor olması. Arkadaşımız buradan banyo tuvaleti size göstermiş olsun. Şöyle kullanışlı güzel bir banyo tuvalet. Evet, şöyle geçtiğimiz zaman çok geniş, gayet ideal bir büyüklükte güzel bir yatak odamız bulunmakta çatı katında. Her iki yatak başında da şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet hoş, şık bir aplikler kullanılmış. Ve buradan tam karşınızda televizyonunuzu çok güzel bir yere konumlandırmışlar. Televizyonunuzu kurabileceğiniz bir televizyon alan yeri. Ve yerlere baktığımız zaman komple parke, süpürgeliklerde antresit renk süpürgeli kullanılmış. Yani burada malzeme bakımından yani bir sorun bulamayacağınıza emin olabilirsiniz. Tabii çok çok lüksü aramak istiyorsanız şayet o konularda da elimizde seçenekler yine mevcut. Dediğim gibi her bütçeye hitap eden yerler var.
Yeter ki almak isteyin. Almak istediğinizde size yardımcı olmaya çalışacağız. Buradan terasımıza çıktığımız zaman gayet güzel, geniş bir teras alanımız bulunmakta. Gayet hoş bir terası var. Şöyle geniş, kullanışlı bir teras alanımız bulunmakta. Değerli dostlar, bu yere sahip olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey açıklamalar kısmından bize e, ulaşıyor olmanız. Fiyat bilgisini ve e, diğer bilgilerimizi, iletişim bilgilerimizi açıklamalar kısmında paylaşır, o, paylaşacağız. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Sadece yer satmakla ilgilenmiyoruz elbette. Örnek veriyorum, yerinizi satmak istiyorsanız gelip bize getirin, biz satma konusunda size yardımcı olalım. Ya da fiyat araştırması yapmak istiyorsanız gelin bize, biz fiyat konusunda e, size yardımcı olmaya çalışalım. Yani bizim işimiz bu, görevimiz bu. Her türlü insanlara yardımcı olmaya çalışmak. Tabii ki emeğimizin karşılığında. Bunu da belirtmiş olalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.